Al hadi.
Nerede?
Orada. Heh, al küçük olanı. Gel bakalım alışveriş yapalım. Şu maskeni de koyayım mı oraya?
Koyma.
Koyayım annem, ne yapacağım ben bunu elimde? Gel bakalım, burada burada gel. Aa, buldum. Ta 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 ta.
İstemiyorum ya.
Ciddi misin? Efe, emin misin?
Eminim.
Ama içindekilere bir bak. Ay Efe, çok güzeller. Tamam, ben bunları Rüya'ya aldım o zaman. Koy bakalım içine. Dur bakalım başka neler var? Bu neymiş?
Dur dur.
Emir'e mi alsam bunu?
Hadi gel.
Aa, bundan alayım o zaman ben Emir'e.
Hadi.
Emir'e hiçbir şey aldırmıyorsun. Şu ıslak mendili alayım bir eve.
Hadi.
Hadi yürü bakalım, yürü. Bakalım ne istiyormuşsun görelim. Efe. Efe dön, niye döndürüyorsun onu? Efe, bütün abur cuburları geçtim. Buralarda bir şey yok ki. Oğlum. Anneciğim, burada hiçbir şey yok sana göre. Ha, sen milkshake'lere gidiyorsun Efe. Seni gidi seni. Var mı ki? Oo, hüperler var.
Milkshake orada.
Hüptirik de var.
Üstelik istemiyorum.
İstemiyor musun?
Hayır.
Peki. Hüper?
Hayır, milkshake.
Aa. Hmm, peki milkshake mi istiyorsun bir tek?
Kaptan Amerikalı var mı?
Yok, bu var. Bunu ister misin? Tamam, bunu atalım. Başka?
Da yok.
Başka bakalım yok mu? Spider-Man ne var?
Hayır, yok.
Spider-Man de mi istemiyorsun? Anneciğim, sinek sadece. O bir sinek sadece. Korkma oğlum. Gel arabanı sür hadi gel, tamam. Gel çıkalım o zaman. Yavaş git, düşersin. Oralarda bir şey yok. Efe, paran var mı bunları aldın? Meyveli süt alalım mı? Evde hiç kalmamış. Bir tane muzlu alalım. Bir tane çilekli alalım. Alalım mı?
Alalım.
Başka var mı? Aa, boyamalara bak Efe, boyamalar var. Boya kalemleri var.
Hadi gidelim.
İstemiyor musun başka bir şey?
Diyorum da bir bakın.
Hadi yürü bakalım. Yavaş koş, düşersin.
Efe düşersin, dikkat et. Abur cuburlar burada, çikolatalar bak.
Hani?
Burada anneciğim.
Burada çikolata mı var?
Bak çikolatalar var hep. Bak petitolar aşağıda. Çikolatalı gofretler. İstediğin bir şey var mı? Cipslere mi bakacaksın? Peynirli cips arıyorsan. Süt mısır yazıyor. Efe burada peynirli yok.
Peki taş, mak taş makas var mı?
Taş makas ne?
Taş kağıt makas yok mu?
Yok annem, öyle bir cips olduğunu da bilmiyorum ben zaten.
Var.
Yok burada. Çıkalım mı?
Bunun peynirlisi var mı?
Fıstıklı var. Hayır. Yolda istersen bakarız peynirli var mı diye. Yok burada.
Aa, burada var.
E tamam, al bir tane o zaman.
Aa, burada bir tane var.
Evet, bir tane. At onu da. Çıkalım mı? Hadi çıkalım.